Sabahleyin kalktığımızda bununla karşıladık. Ne olduğunu biz bilmiyoruz. Yani üstünde yazı var. O yazıyı da herkes bilmiyor.
Köylüler fark etti, gizemli blok jandarmaya bildirildi. Şanlıurfa'da Göbekli Tepe yakınlarında bulunan metal blok için araştırma başlatıldı. Metal bloğun üzerinde Göktürk alfabesiyle "Ayı görmek istiyorsan gökyüzüne bak" yazılıydı.
Sabah kalktım böyle bir demirleri bırakmışlar. Ne biliyorum alttakini ne biliyorum bilmiyorum ne içinde vardı.
Gizemli bloğun kim tarafından ve ne için bırakıldığı araştırılırken bölge ziyaretçi akınına uğradı. Araştırmalar devam ederken bir gecede sır gibi yerleştirilen metal blok yine bir gecede sır gibi kaldırıldı.
Bilmiyorum bu sabah kalktım taş yani götürmüşler.
Şimdi şu anda gelmişler, almışlar. Haberimiz yok. Hangi arkadaşa dedik, gelen gidenlerde dedi, vallahi bizde bir bilgimiz yok.
Cuma sabahı yerleştirilen bloğun sırrı 4 gün boyunca merak edilmişti. Şimdi kimin kaldırdığı da merak konusu oldu.
Kim getirmiş, kim götürmüş de onda bilgimiz yok.